Kıyamet kopar ve mahşer günü gelir. O gün herkesin hesabı görülür. Cenneti hak edenler cennete, cehennemi hak edenler ise cehenneme yönlendirilir. Cennettekiler büyük bir mutluluk içerisinde yaşar. Ancak cehennemdekiler ise büyük bir acı ve pişmanlık içerisinde yalvarır. Zaman geçtikçe geçer. Cehennemdekiler o acıyı tekrar tekrar yaşarken cennettekiler büyük bir huzur içerisindedir. Allah'a iman etmiş olan günahkar Müslümanlar azaplarını çektikten sonra biri bir cennete yönlendirilir. Uzun zaman geçtikten sonra sıra cehennemden son çıkacak yani cennete son girecek kişiye gelmiştir kişide sadece hardal tanesi kadar bir iman vardır. Yani o kadar azdır ki imanı peygamberimiz bunu hardal tanesine benzetmiştir. Hardal tanesi çok küçüktür. Yani bu adam dünyadan çok az bir iman ile ahirete göç etmiş ve cehennemde cezasını çekmiştir. Bu kul öyle bir pişmandır ki yıllardır cehennemden çıkmak için Rabbine yalvardı. Günahlarının hesabını gördükten sonra artık o gün geldi. Ve artık onun da cennete gitme vaktidir. Artık kurtuluş vakti gelmiştir. Sonsuz bir huzura ulaşmak için cehennemden çıkarılır. O insanı Allah cehennemden çıkartır. Ancak yüzü hala ateşe dönüktür. Ve adam yalvarmaya başlar. Ey Rabbim bu ateş bana çok zarar verdi. Ve alevleri beni yaktı. Ne olur yüzümü ondan çevir. Ne olur Rabbim, ateşten yüzümü çevir, okul yakarmaya devam edecek ve sonunda Rabbimiz diyecek ki, eğer bu isteğin gerçekleşirse başka bir şey isteyecek misin? Diyecek ki, hayır Rabbim, yemin ederim istemeyeceğim. Yeter ki şu ateşten beni çevir. Sonra Allah onun yüzünü ateşten çevirir. Sonra kul cenneti görür. O güzel cennetin kapısını görür ve dayanamaz. Rabbine yeniden seslenir ve der ki Ey Rabbim lütfen lütfen beni biraz daha ileriye götür. Sadece cennetin kapısına kadar. Ve Allah diyecek ki başka bir şey istemeyeceğim dememiş miydim? Vah sana Ademoğlu ne kadar da güvenilmezsin sen. Kul yalvarmaya, yakarmaya devam edince Allah diyecek ki: "Eğer ki bunu da gerçekleştirirsen bir daha başka şey isteyecek misin?" Kul diyecek ki: "Hayır Allah'ım. Yemin ederim başka bir şey istemeyeceğim." Allah bunu da kabul eder ve ona cennetin kapısına gitmesine izin verir. Kul cennetin kapısına geldikten sonra içeriye bakar ve içeride bir şenlik, bir huzur, bir cazibe görür. Cennet mükemmeldir. O kadar güzel bir yerdir ki dünyada iken böyle bir yer görebileceğini hiç düşünmemiştir. O kadar ister ki içeriye girmeyi ama Allah'a söz vermişti. Nasıl istesin tekrardan? Utanır, sıkılır, yemin etmişti. Ama insan değil mi bu? İnsan ya bu. Dayanamaz. Yeniden Allah'a seslenir, yeniden. Ey Rabbim cennete girmeme izin ver. Ey Rabbim cennete girmeme izin ver. İzin ver Allah'ım gireyim. Allah diyecek ki başka bir şey istemeyeceğim dememiş miydin? Vah sana Adem oğlum ne kadar da güvenilmezsin. Kul öyle bir yalvaracak ki gözyaşları içinde yalvaracak. Allah'ım ne olur ne olur içeriye girmeme izin ver. Cennet çok güzel Allah'ım içeriye girmeme izin ver ve sonunda Allah ondan razı olacak ve diyecek ki gir kulum cennete gir. Kul bunu duyduktan sonra o kadar heyecanlanacak ki hemen cennete girecek. Hemen Cennete girecek ve cennete girdikten sonra Allah ona diyecek ki iste kulum ne istersen kabul edeceğim. İste kulum ve kul istemeye başlar. O kadar çok şey ister ki, o kadar çok şey ister ki artık isteyecek bir şey bulamaz. Allah hepsini bir bir gerçekleştirir ve der ki kulum sen cehennemden çıkan son kişisin. Sana cennetteki en az yeri hazırladım. Sen cennette en az yeri olan kişisin. Ve senin cennetteki yerin dünyanın on katı kadardır. Sonsuza kadar artık buradasın. Huzur içindesin. Huzur içinde olacaksın kulum. Kul çok şaşırmıştır. Çünkü Allah cehennemden çıkan son kişi olmasına rağmen her istediğini gerçekleştiriyor. Ve dünyanın on katı kadar da cennetten yer veriyordu. Allah'a der ki... Allah... Sen ki Rabbimizsin. Benim gibi bir zavallıyla neden alay ediyorsun? Allah der ki, hayır seninle dalga geçmiyorum, alay etmiyorum kulum. Gerçekten bu dediklerim senindir. Artık burada sonsuz huzur içerisinde olacaksın. Kul cennette yaşamaya başlar ve sonsuza kadar mutlu olacaktır artık sonsuza kadar dertlerden arınmış, sıkıntılardan, cehennem azabından arınmış bir şekilde sonsuz mutluluk içerisinde yaşayacaktır kardeşim. Sen Kur'an'ı dinleyene gözünlenirsin. Sanki namaz kılarsın. Sen Rabbinden korkuyorsun, değil mi? Sen onu hatırlarsın. Hani sen yemeğe başlamadan besmeleyle başlardın. Sen yemeği bitirince elhamdülillah derdin. Senin bu imanın bu kuldan kat kat fazladır belki. Ama öyle bir zamandayız ki kardeşim. Artık kıyamet yaklaşıyor. İmanlar uçup gidiyor. Ahir zamandayız. İmanımızı kurtarmalıyız. Neden bahsediyorum biliyor musun? Artık bizi Allah unutturacak arkadaşlardan uzak duralım. Artık kılmıyorsan başlayalım şu namazlara. Artık kitap okuyalım ne dersin? İslami kitaplar olsun ama. Kendimizi geliştirelim. İmanlı yaşayıp imanlı ölelim ne dersin? bak görüyorsun Allah o kadar merhametli ki cennete son gelecek kuluna bile bu kadar şeyi nasip ediyor ya. Senin imanın emin ol onunkinden daha fazla. Ama bu imanı korumalısın. Korumalısın kardeşim. Kılmıyorsan kıl artık namazlarını lütfen. Okumuyorsan oku Kur'an'ını artık ya. Araştır dinini. Rabbini araştır. Tanı Allah'ı. İnsan, İnsan sevdiğini, sevdiğini tanımaz, tanımaz mı? Tanımadan Allah'ı nasıl seviyorsun sen? Allah'ı seviyor musun denilince tabii ki seviyorum diyorsun ama insan tanımadığı birini nasıl sever? Allah'ı tanı. Tanı seni yaratanı. Artık günahlarına şöyle kocaman samimi bir tövbe et kardeşim. Yeniden başlamaya var mısın? Bak etrafına. Halen dünyadasın ve ölmedin. Daha ölene kadar birçok ibadet yapabilirsin. Birçok insana ulaşabilirsin. İslam'ı anlatabilirsin. Birçok İslami kitap okuyabilirsin. Namaz kılabilirsin. Cenneti kazanmak çok da zor değil. Emin ol cehennemden son çıkan insana bu kadar çok şey kazandırılırken sen cehenneme girmeden cenneti giden kulların hali bir düşünsene. Bir düşün. Acaba ne kadar şey verilecek ya? Aklın alıyor mu? Cennete giden kullardan olmak istemez misin? Kim istemez ki değil mi? Hadi kardeşim. Hadi sen yaparsın. Şimdi güzel bir tövbe vakti. Kalk iki rekat namaz kıl. Bırak artık dünyayı. Ne dersin? Şimdi kalkacaksın. iki rekat namaz kılacaksın bir oyundayız ve bir gün uyanacağız. Hadi kardeşim artık Allah için ayağa kalk. Allah için artık ayağa kalk. Allah hepimize imanla yaşayıp imanla ölebilmeyi nasip etsin. Allah emanet ol kardeşim. Vesselam.